Öncelikle bu kıraatleri, kıraat vecihlerini öğretti Efendimiz sahabe-i kirama. Sonra da Kur'an ahkamını öğretti. Tefsirini öğretti ve ahkamını öğretti. Sahabe-i kiram bunları Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğrendi. Bu bakımdan rivayet tefsiri kitaplarında Kur'an tefsiri bağlamında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in adı anılmaksızın sahabe tarafından zikredilen tefsirlerin reyle bilinemeyecek olanlar bilhassa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den işitildiğine biz hükmederiz. Bunları hükmen merfu kabul ederiz. Bunun tek istisnası ehli kitaptan rivayet edilmiş olma ihtimalidir. Eğer bir sahabi ehli kitaptan rivayet etmiyorsa, nakil rivayet almıyorsa, onun Kur'an ayetleri bağlamında içtihatla reyle bilinemeyecek hususlarda bize anlattığı tefsirler kahir ekseriyeti itibariyle Efendimiz'den alınmıştır. Ondan öğrenilmiştir. Biz Kur'an sünnet ilişkisinden bahsederken sıklıkla mevzu icabı, hal icabı sünnetin Kur'an'ı beyan ettiğini söylüyoruz, vurguluyoruz. Buna karşılık bize diyorlar ki rivayet tefsirlerine bakıyoruz. Doğrudan doğruya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şu ayetin tefsiri budur şeklinde nakledilen çok çok az rivayet var. Evet, bu doğru. Lafzen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ona isnat edilerek nakledilen rivayetlerin, tefsir rivayetlerinin çok az olduğunu biliyoruz. Ama bu Efendimizin Kur'an'ı yeterince tefsir etmediğini gösterir mi? Göstermez. Nasıl göstermez? Birincisi bu dediğimiz husus. Sahabe-i kirama Efendimiz öğretiyor Kur'an'ı. Onlar da Kur'an'ı tefsir ederken şu ayetin tefsiri budur, bunun tevili budur diye söylüyorlar. Bu reyle, akılla bilinemeyecek hususlarda bilhassa Efendimiz'den işitilmiş olmaya hamledilir. O dediğim istisna hariç. İkinci bir husus, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i tefsiri sadece kavli değildir. Fiilen de Efendimiz tefsirde bulunmuş. Yani fiili yaşantısıyla gerek kendi şahsi hayatında, gerek çevresine öğrettikleriyle, emrettikleriyle, nehyettikleriyle, teşvikleriyle, tergipleriyle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün hayatı itibariyle Kur'an'ı tefsir etmiştir. Bunu okumayı, oradan çıkartmayı, bunu bu şekilde anlamayı bilenler için.
Bilmeyenler tefsir kitaplarında Efendimiz'den nakledilmiş lafzen ona isnat edilen rivayet ararlar. Bulamayınca da işlerine geldiği için tabi efendim bunu istismar ederler. Bu son tartışmalar bağlamında Mustafa Öztürk de böyle yaptı. Birçok eserinde bunu söylüyor. Peygamber Efendimiz'den Kur'an tefsiri bağlamında nakledilen şeyler çok sınırlıdır diye vurguluyor. Gerçi diyeceksiniz söyleyen de o, tefsir eden de o, çok fazla bir şey fark etmeyecek sana göre ama bizim için öyle değil tabii. İşin şakası bir yana, eğer Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'ı öğretmekle görevli ise, ki öyledir. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, Efendimizin görevi Kur'an'ı öğretmektir görevlerinden biri. Bunu yapmadığını söylemek herhalde bir Müslümanın yapacağı bir şey değil. Hem böyle bir misyonu bulunacak, Kur'an'ı öğretme artı beyan etme görevi bulunacak. Hem de Efendimiz bunu yapmamış olacak. Bir Müslüman böyle bir şeyi tasavvuruna, tahayyülüne sığdıramaz. Peki Efendimiz nasıl yaptı bunu? Tefsir rivayetleri, lafzi rivayetler de çok sınırlı. İşte böyle yaptı. Sahabeye öğretti, onlar bize anlattı. Ya da haliyle, davranışıyla, toplum içindeki hayatı, yaşantısı, emirleri, nehileriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu fiilen yaptı. Şu halde Efendimizin Kur'an'ı tefsirini iki başlıkta incelemek lazım. Kavli tefsiri ve fiili tefsiri. Fiili tefsirini göz önünde bulundurmazsanız, kavli tefsirine yoğunlaşırsanız yanlış bir neticeye varmanız kaçınılmaz olur. Burada bunu vurgulamış olalım.